A'dan Z'ye devam eden zam yağmuru mutfakları yakmaya devam ediyor. Sebzeden meyveye, çaydan ete, kahveden suya derken yumurta ve süte rekor zam geldi. Yumurtada bir yılda fiyat artışı yüzde yüz oldu. Temel ihtiyaç ürünlerine gelen zamların ardı arkası kesilmiyor. Yumurta Üreticileri Merkez Birliği'nin, Y U M bir, yayımlandığı fiyat listesine göre katma değer vergisi, K D V, hariç büyük boy yumurtanın fiyatı bir liradan bir lira on kuruşa, doksan kuruş olan orta boy yumurtanın fiyatı ise bir liraya çıktı. Büyük boy yumurtada artış yüzde on olurken orta boyda fiyat artışı yüzde on iki virgül beş olarak gerçekleşti. Y U M birin on altı Mayıs tarihli fiyat bülteninde K D V'siz fiyatlar yer alıyor. Marketlerde ise bugün büyük boy yumurtanın adet fiyatı bir virgül beş lirayı geçti. Açıklanan toptan fiyatlar market ve bölgelere göre değişim gösteriyor. Cumhuriyet'in haberine göre, Yumurta Üreticileri Merkez Birliği'nin fiyat arşivlerinde geçen sene on yedi Mayıs'ta büyük boy yumurtanın elli beş kuruş olduğu görülüyor. Büyük boy yumurtanın vergisiz fiyatı bir yılda yüzde yüz artarak bir lira on kuruşa geldi. Öte yandan gıdada K D V'yi yüzde sekizden yüzde bir'e indiren karar resmi gazetede bu yıl Mart ayında yayımlandı. İndirim on dört Şubat'tan itibaren geçerli oldu. Sütün fiyatı cep yakıyor. Marketlerde yaygın markaları sütlerin litresi yirmi bir liraya çıkarken en ucuz süt on beş lira doksan dokuz kuruştan satılmaya başlandı. Süt üreticisinin korumak amacıyla çiğ süte yapılan zamlar yaramadı. Marketlerde bir litre süt yirmi bir liraya, bir kilo peynir ise yüz liraya fırladı. beş Mayıs'tan itibaren geçerli olan çiğ süt zammı, bu ürünlerin perakende fiyatlarında yaklaşık yüzde otuzluk zamma neden oldu. Vatandaş süt fiyatlarının on liraya dayanmasını bile sindirememişken, beş ay içinde bir litre süt yirmi lirayı aşmış oldu. En ucuzu on altı lira. Ülke genelinde bilinen, yaygın markalı en ucuz bir litre sütün fiyatı on beş virgül doksan dokuz liradan başlayıp on yedi, doksan dokuz, on dokuz, doksan dokuz ve yirmi virgül doksan dokuz T L kadar çıkarken, sekiz yüz gramlık beyaz peynirler altmış, seksen beş lira aralığında, bir kiloluk beyaz peynirler ise seksen, doksan liradan satılıyor. Bazı markaların bir kiloluk kaşar peynirleri ise yüz lirayı aşmış durumda. Tereyağı ve yoğurt fiyatlarının geldiği seviyede dikkat çekiyor. iki yüz elli gram tereyağları on altı on sekiz Türk Lirası aralığında değişirken, son zam öncesi otuz beş lira olan iki kiloluk yoğurtlar kırk beş liradan başlayıp elli iki liraya kadar çıkıyor. bir kiloluk yoğurtlar bile yirmi yirmi yedi Türk Lirası aralığında değişiyor. Zam üstüne zam.
bir litre sütün on lirayı aşması, iki bin yirmi bir Aralık'ta üreticinin sattığı çiğ süt fiyatlarına yapılan artışlarla olmuştu. Aralık ayında iki kez zamlanan süt fiyatları, bir litre sütün önce on liraya sonra on dört liraya kadar çıkmasına yol açmıştı. Perakende süt ve süt ürünleri fiyatlarına Nisan sonu, Mayıs başı itibarıyla bir zam daha gelmişti. Süt üreticisinin litresini sekiz liraya mal ettiği bir litre sütü beş virgül yetmiş liradan zararına sattığı Mayıs başında, marketlerdeki bir litre sütün fiyatı on altı liraya çıkmıştı. Aralık ayında litresi on liraya dayanan sütler, son beş ayda yüzde yetmişi aşkın zamla yirmi lirayı aşmış oldu. Hayvanlarını kesime gönderiyorlar. Vatandaşı bu zamlara boğan söz konusu çiğ süt zamları ise, üreticinin beklentisi karşılamıyor. bir litre sütü yaklaşık sekiz liraya mal eden ancak beş virgül yetmiş liradan satan üreticilerin zararını karşılamak için Ulusal Süt Konseyi, U S K çiğ süt referans fiyatlarını yedi virgül elli T L çıkardı. Ancak maliyetini karşılamayan bu fiyatlar karşısında üretici, zararı her geçen gün büyüdüğü için hayvanlarını kesime gönderiyor. Bu durumun ilerleyen dönemde hem süt hem ette büyük krize yol açması bekleniyor.